Namaste. Hala evlerdeyiz ama bahar geldi. Evde olup da hareketsiz kalanlar için bir hareketli yoga hazırladım bugün. Hem el bileklerimiz rahatlayacak hem sırtımız rahatlayacak. Çünkü sosyal medyada çok fazla zaman geçiriyoruz ki haklı olarak dışarısıyla tek bağlantımız orası. Dolayısıyla da şimdi hep birlikte güzel bir ders yapalım istiyorum. Evet, öncesinde kapatalım gözlerimizi. Ve burundan derin derin nefesler alıp verelim. Uzun uzun alıyoruz nefesi ve veriyoruz. Çok güzel. Ellerimizi iki yana yerleştirdik. Parmaklarımızın ucundayız ve başımızı sağa yatıralım. Nefesle yukarı, verirken sola. Alalım nefesi, verirken sağa çevir başını. Al nefesini sola çevir. Al nefesini iyice bırak. Tutma nefesini burada, sakin nefes. Yavaşça kaldır başını. Evet. Şimdi kollarını yukarıya doğru uzat. Sanki burada bir top tutuyormuşsun gibi. Yukarıya bak. Nefes al. Nefes verirken aç kollarını. Öne doğru gelirken omurganı yuvarla. Kolların önde, başını iyice aşağı bırak. Göbek deliğine bakıyorsun. Şöyle göstereceğim. Nefes aldık yukarı. Açtık kolları nefes verirken omurgayı yuvarladık. Al nefes. Aç kolları verirken nefesini. Tekrar aynı şekilde aç kollarını. Son kez al ve ver. Evet, bıraktık. Derin bir nefes al ver burada. Evet, şimdi uzattık bacakları. Ellerimizi kenetleyelim ve yuvarlayalım. Böyle çıt çıt sesler geliyor. Normal. Bunlar normal. Sonra diğerine.
Evet, çok güzel. Sağ kolunu uzat, dört parmağını tutup kendine çek. Çevir, tekrar. Solu uzat, aynı şekilde çektik. Çeviriyoruz. Çok güzel. Ayaklarımızı da kelebek duruşuna getirip iyice açalım. Ellerimizle parmaklarımızı tutup omurgamızı dikleştirip karşıya bakıyoruz. Nefesini tutma. Yavaşça bırak ve hemen dört ayağa geçtik. Nefes alıp verelim. Al nefesini, ver. Al. Ver. Son kez al nefesini ve ver. Ortada kal, ayaklarını tak, aşağı bakan köpeğe geç. Evet, burada pedallama yap. İyice topuklarını yere doğru itiyorsun. Bileklerin rahatlıyor. Baldırların gevşiyor. İyice kendini geriye al şimdi. Nefes al. Ayak parmaklarının üstüne çıkıp ellerinin arasına bak. İleriye al kendini. Nefes verirken geriye. Al nefes. Ver. Son kez al nefes. Ver. Dizlerinin üzerine gel hemen ve yüzüstü uzan. Yüzüstü uzandıktan sonra kollarını çapraz yap. Sağ yukarıda kalacak, sol aşağıda. Ellerini iyice aç. Şöyle geriye geleyim. Rahat görün. Evet, iyice açıyorum ve çenemi bırakıyorum kolumun üstüne. Omuzlarınız çok rahatlayacak. Aç kollarını. Şimdi diğeri. Sol yukarıda. Bırak kendini. Aç kollarını. Uzat. Çeneni başını koy. Derin bir nefes al ver. Tekrar ellerini getir göğüslerinin yanına. Yavaşça kalk. Dizlerinin üzerine gel. Burada sağ ayağını uzat. Nefes alıp verirken sağ elinin yanına gel. Kol yukarı.
İndirdin. Al dışarıya ayağını. Şimdi solu uzat. Hızlı yapıyoruz. Evet. Öne al. Sol kol yukarı. İndir. Al ve otur. Evet. Derin bir nefes alıp ver burada. Ve sonra ellerini kenetle arkada. Nefes al. Ver. Alıyorsun nefesini, veriyorsun. Aldın, verdin. Devam. Son kez yapalım. Çok güzel. Oturuyoruz. Ve sırt üstü yatıp derin gevşemeye geçiyoruz. Umarım faydası olur. Hepinize şifalı günler. Namaste.